yetmiş yaşına geldikten sonra zaman sanki daha kıymetli olur, değil mi? Peki vücudunun sana aslında gizlice ne söylediğini biliyor musun? Her yıl, her adım ve her nefes daha anlamlı hale gelirken bazı sinyaller var ki sana sağlığının ve hatta ömrünün ne kadar kaldığını fısıldıyor olabilir. Bugün doktorların ve araştırmacıların uzun ömürlü insanlarda gözlemlediği yedi kritik işareti konuşacağız. Bazılarına belki şu ana kadar hiç dikkat etmedin ama bu videonun sonunda kendi sağlığın hakkında bambaşka bir bakış açısına sahip olacaksın. Küçük detaylar büyük farklar yaratır. Hadi başlayalım. Birinci işaret, yürüme hızın. Vücudunun kondisyonu, kas gücü ve hatta kalp sağlığın, bunların hepsi nerede gizli biliyor musun? Adımlarında. yetmiş yaşından sonra hala tempolu yürüyebiliyorsan bu senin bedeninin ne kadar dirençli olduğunun habercisi olabilir. Yavaşlamaya başladıysan aman dikkat. Ama unutma, bu geliştirilebilir bir şey. Küçük yürüyüşlerle bile yeniden güç kazanmak mümkün. İkinci işaret, el sıkma gücün. Biriyle tokalaşırken ne hissettiriyorsun? Güçlü mü, zayıf mı? Araştırmalar, el sıkma kuvvetinin kas sağlığı ve genel dayanıklılıkla doğrudan bağlantılı olduğunu söylüyor. Basit egzersizlerle elini ve dolayısıyla bedenini güçlendirebilirsin. Üçüncü işaret, tek ayakta duruşun. Bir ayağını yerden kaldır ve say, on saniye dayanabildin mi? Denge sadece kasların değil, beyin sağlığının da aynasıdır. Eğer hemen sallanıyorsan veya destek arıyorsan bu vücudunun sana bir şeyler eksiliyor dediği an olabilir. Ama denge de geliştirilebilir. Her gün minik denge egzersizleriyle bile fark yaratabilirsin. Dördüncü işaret, uyku düzenin. Uykun huzurlu mu yoksa sabaha karşı sık sık uyanıyor musun? Kaliteli uyku vücudun kendini yenilediği zamandır. Uzun ve sağlıklı bir ömür için gece dinlenmen altın kadar kıymetlidir. Eğer uykuya dalmakta ya da uyanınca dinlenmiş hissetmekte zorlanıyorsan bu bir alarm olabilir. Beşinci işaret, iştahta azalma. Yemek yemeye olan isteğin azaldı mı? İştah kaybı bazı sağlık problemlerinin ilk sinyali olabilir. Dengeli ve düzenli beslenmek yaş aldıkça kas kaybını önler ve bağışıklığı güçlendirir. İştahına kulak ver. Altıncı işaret, stresle başa çıkma şeklin. Hayat zorlaştığında nasıl tepki veriyorsun? Stresi iyi yönetenler, vücudundaki zararlı etkileri azaltarak daha sağlıklı ve uzun bir yaşam sürüyor. Derin nefes almak, yürüyüş yapmak ya da sevdiklerinle vakit geçirmek, bunlar seni daha güçlü yapar. Yedinci işaret, sosyal bağların. Hayatında hala seni güldüren, sana iyi gelen insanlar var mı? Araştırmalar gösteriyor ki yalnızlık, sağlığı en hızlı kötüleştiren etkenlerden biri. Bir dostunla çay içmek bile sağlığını sandığından fazla korur. Peki bu işaretlerin hangilerini kendinde gördün? Şunu unutma. Hayatın kalitesi de süresi kadar önemlidir.
Küçük değişiklikler yaparak hem daha uzun hem de daha dolu bir ömür geçirebilirsin. Videoyu beğendiysen beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutma. Yorumlarda seni dinlemek isterim. Bugün öğrendiğin en önemli şey neydi?